Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü paylaşımım, şu anki paylaşımım, ağaçların pici kırımı ve temizlemesi nasıl olur? Tüm takipçi kardeşlerim yorum yazarak ve mesaj atarak ulaşan kişiler bana, hocam bu picileri biz ağacın dibinden kırıyoruz, yeniden çıkıyor diye, buna çözüm ne diye benden çözüm istediler. Bunun çözüm değerli kardeşlerim, elinizdeki aletin böyle güçlü bir alet olması lazım. Ve ağaçların dibinden tam sıfırlarsak ağaçların dibinden çıkma şansı 100 tane pici kırdınızsa bunun 9'larını çıkmaz. 5-10 tanesi geri çıkar. Bir daha böyle yaptığınızda ikinci seferde tamamen gider, silinir ve çıkmaz. Kameram şöyle uzaktan alalım ağacın bir görüntüsünü. Bunu yapacağım arkadaşlar. Uzağa git biraz uzağa. Ağacın tam görüntüsünü çekelim. Şimdi değerli kardeşlerim, bunun altındaki ağacın picisi. Üstü fıstık ağacı, altında pici ve bu bıttım. Fıstığı olmayan bir bıttım demek. Sonra da buna aşı attım. Aşısını atan da bendim ve böyle ağaç yaptık. Birkaç yıl önce atmıştım bunun aşısını. Ağaç oldu. Sonra dibinden piciler çıkmış. Şimdi picileri alacağım değerli kardeşlerim. Gel kameram yanıma. Pici nasıl alınır? Gel şuraya gel kameram, yanıma gel. Bakın değerli kardeşlerim. Picileri şu tam dibinden sıfırlayarak, bakın burada gördüğünüz gibi. Bunların hepsini böyle alacağız. Tam dibinden. Bakın değerli kardeşlerim. Dikkatle izleyelim değerli kardeşlerim. Güzel kameram. Ben gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, bunu buradan almamız lazım. Şu testerenin yanından. Eğer buradan uzun alırsak yeter. Bu azıcık burada bir yer kalıyor 5-6 santim boyunda. Buralardan tekrar fışkırıp yeni çıkabilir. Ama bedenin dibinden sıfırlarsak çıkmama şansı %90'dır. Şimdi bunu temizledik değerli kardeşlerim. Gel güzel. Gel kameram. Gel kameram. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tam dibinden sıfırlayın ve uzun bırakmayın. Gördüğünüz gibi bak kameram buradan çek biraz. Bak sıfırlandı. Bu tarafı gösterelim. Az uzaktan. Az uzaktan. Bakın gördüğünüz tam dibinden sıfırladık. Değerli kardeşlerim, şimdi ağacın görüntüsüne bakalım. Kamera bunu bir alalım. Görüntüyü alalım.
Ağaç oldu, ortaya çıktı. Dibinde piçleri böyle kestik. Gördüğünüz gibi. Şunu asla unutmayın. Orhan Usta'nın yaptığı şeylerin hiçbiri başarısız olmaz. Eğer daha önce başarı yaptı sağladımsa onu sizlerden paylaşıyorum. Yanlış bilgi paylaşarak hiçbir vatandaşımı, insanımı kandırmam. Ben böyle yaptım. Bunların faydasını gördüm ve tekrar bu piciler gördüğünüz gibi çıkmaz. Mesela diyelim ki buradan 50 tane kestim. 2 tane, 3 tane çıkar ve çevrelerinden onu da kestikten sonra bir daha çıkmaz. Şunu da size anlatayım değerli kardeşlerim. Bütün mal sahiplerine söylüyorum. Benim kontrolümde olan mal sahiplerine söylüyorum. Şunu rica ediyorum. Nerede budamını, bakımını ben yapıyorsam bir kendi aracınıza bakın. Bir de komşuların arasına bakın. Sizdeki olan farkı görün ve Orhan Usta'nın ne kadar başarılı olduğunu burada gözden görün. Önce komşularının malına bakın, sonra sizinkine bakın. Aradaki farka. Ne kadar güçlü gelişmiş, ne kadar üretim artmış ve ağaçların şeklini bunu görmenize, bakmanızı tavsiye ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.